Attın mı Yusuf?
Tek kalmış sordum.
Merhaba.
Tek kalmış.
O ne oldu?
8,5'tan yerine.
Günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Hastamızda <clears throat> daha önceden de tespit edilen iki ana damarın arasında duktus dediğimiz bir kanal doğuştan mevcut, kapanması gereken, fakat bu kanal kapanmamış. Bu yaşlara kadar geldiğini biz çok nadir görürüz. Çünkü ya sıkıntılı bir şeye sebep olur, ameliyata giderler ya da sessiz kalabilirdi. Fakat hastamızda bu yaşa kadar devam etmiş, gelmiş. Hastamızda nefes darlığı, halsizlik gibi semptomlara neden olmuş. Burayı kapatma kararı aldık. Fakat belli bir seviyeden sonra kapatabilmek için ölçüm yapıp akciğerin etkilenmediğini göstermek gerekir. Kateter dediğimiz kateterimizi yapıp değerlendirmelerimizi, ölçümlerimizi yaptıktan sonra hastamıza kapatma kararı aldık. Kapatma cihazı uygulama kararı aldık. Her iki damardan da işleme girdik hastamıza. Her iki kasığından girerek iki damardan geçtik. Bir tel vasıtasıyla bu iki damarın <clears throat> bu kanalın içinden geçtik. Cihazımızı gönderip kapatmaya muvaffak olduk. Kapattıktan sonra da hastamızın nefesi rahatladı. Durumu bayağı bir iyileşti. Şifayla inşallah taburcu edeceğiz. Boşluk bu iki büyük damar arasında olduğu için tabii kalbin iş yükünü arttırarak kalbi ileriye doğru kalp yetmezliğine, kalpte büyümeye ve akciğerde geri dönüşü olmayan damar hasarlarına neden olabilmekte. Fakat müdahale yapıldığı zaman da bunlar geriye doğru gelip hastamızı rahatlatacak bir hadise. Bu
Baktığımız zaman bu hastada akciğerlere giden büyük damarla kalpten çıkan ve tüm vücuda kanı dağıtan damar arasındaki bir defekt bu. Normalde anne karnında görülmesine rağmen anne karnından çıktıktan sonra ilk nefesini almasıyla birlikte günler içerisinde kapanması gereken bir defekt. Bu yaşa kadar gelmiş. Biz de ilk defa Hakan Hocam sayesinde bu defekti ilk defa burada yapıldığını biliyoruz. Kapanmadığı takdirde acilen Çocuk kardiyologları buraya müdahil olup ondan sonra eğer büyük bir defekse ve kalbi çabucak yoruyorsa hemen kapatıyor. Fakat erişkin yaşa gelecek hani küçük bir defekse ondan sonra bu defekt Gizli kalıp ondan sonra erişkin yaşa kadar kendini gizleyebiliyor.
Gizli kalabiliyor.
Bu teyzemizde de 60 yaşına kadar bu gizlenerek kalmış. Hani çocukluğundan beri gelen bir defekt yani.
Küçükten beri bu nefes şikayetlerim vardı. Ama ben yaşadıkça ben herkesi kendim gibi biliyordum. Tek evlenene kadar, 20 yaşında evlen, ona kadar herkesi kendim gibi bildim. Ama baktım ben herkes gibi yürüyemiyorum. Geri kaldım. Vakit ilerledikçe dikkat ettim. Durdum yani hekimlere başvurmaya. Ama hiçbir şey çıkmadı. Tek Hakan hocamı bana tarif ettiler. Hakan hocama geldim. Cuma günüydü. O Hakan hocam gönderdi. Dedi ki bilhassa EKG'sini ben çekeceğim dedi. Çekti ve ondan gözaltına aldı beni işte takip hasta olarak. Ondan sonra bu korona vakti girdi her yere. Biz de biraz korktuk gelmeye. Bir sene bir ara verdik. Ondan sonra işte bir ay evvelisi başvurduk. Tekrar ekibinle beraber Allah razı olsun Hakan hocamdan.
Evet.
Beni bu ana kadar getirdi.
Kalbin delik olduğunu biliyordun sen. Küçükten beri biliyordun.
Yok, küçükten 10 sene önce öğrendim.
Ha, 10 delik olduğunu 10 sene önce öğrendin.
Delik olduğunu Öğrendim.
Evet.
Kapatmaya istemediler. Yani 2,5 santim mi, milim mi ama uç olduğu vakit kapatırız. Takibi hasta görüyorum. Ama ben çok şikayet ettim halımdan yani. Ben nefes alamıyorum, yürüyemiyorum. Yapacak bir şey yok. Ben artık bahçe işini de bıraktım. Sadece evin işini yapabiliyordum. O da odadan odaya yavaş bir şekilde yürüyorum.
Hem hocalarımız tanıtımda hem hastanemiz tanıtımda. Sunduğumuz hizmeti anlatacağız arkadaşlar. Biz bunu, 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 bunu yapıyoruz.
Veririm valla. Ben de senin gibi anlatsam.
Onlar kullanabilir.
Her gün gelirim burada.